İstiyorum. Koronavirüs sektörü tarafın, e, koronavirüsün etkisiyle birlikte sizin sektörünüzde öncesi sonrası dönem nasıldı? Yani biraz aslında virüs sonrasından ziyade öncesinde ihracat ve üretim noktasında e, ne durumdaydınız? Önce oradan başlayalım, ardından virüs sonrası süreci konuşalım.
Teşekkür ederim. Aslında biz gerçekten endüstriyel mutfak sektörü olarak ülkemizin yüz akı ve en başarılı sektörlerinden biriyiz. Sırf geçtiğimiz yıl baktığımızda üç milyar dolarlık bir dış ticaret fazlası verdik. Ee, yaklaşık e, dünya ticaretinden de yüzde ikilik bir pay aldık endüstriyel mutfak sektörü olarak. Toplam dört buçuk milyar dolarlık ihracat ve bir nokta iki milyar dolarlık ithalat gerçekleştirdik. Baktığımızda ülkemizin dünya ticaretinden aldığı pay geçtiğimiz yıl on dokuz nokta altı trilyon doların sadece yüz altmış beş milyar dolarıydı. Yani yaklaşık binde sekizlik bir ortalama ülkemize ülkemiz sahipken biz bunu iki buçuk katı yüzde ikilik bir pay aldık. Ve bunu sadece altmış bin kişilik direkt istihdamla gerçekleştirdik. Bu da aslında yüksek ve orta teknoloji ürünler üretmemiz sayesinde gerçekleşti. Ülkemizin ortalama ihracatta kilo başı tutarı bir nokta üç dolarlardayken endüstriyel mutfak sektöründe bu oran üç katından daha fazla, dört nokta sıfır altı dolarlarda. Dolayısıyla normal şartlarda güçlü, dünyanın yüz elli ülkesine ihracat yapan, orta yüksek teknoloji, e, ürünler üreten, e, bir sektördük. Tabii bu pandemi her sektörde olduğu gibi bizi de olumsuz etkiledi.
İhracat noktasında sanıyorum öncelikle sıkıntı yaşıyorsunuz, öyle değil mi?
Şöyle, her iki anlamda da sıkıntı yaşıyoruz. İhracatta bekleyen siparişler ya iptal edildi ya durduruldu. Ama bunun yanı sıra baktığımız zaman iç pazarda da, e, sektörümüzün bu ürünleri alıp satan, ticaretini yapan üyelerimiz anlamında baktığımızda, e, bu ürünleri, bu sektörü tanımlarken en basit anlamda evimizin dışında yemek yediğimiz her yerde kullanılan cihazlar diye, e, tanımlardık biz şimdiye kadar. Maalesef şu anda yeryüzünde evimizin dışında yemek yenmiyor. Bütün restoranlar, oteller kapalı, kafeler kapalı, okullar kapalı.
Bütün restoranlar kapalı. Evet.
Sadece hastaneler ve fabrikalarda catering hizmeti sunan, e, sektörde bir hareket var. Bu da normal sektörün yüzde onuna tekabül ediyor. Dolayısıyla, e, bu anlamda olumsuz yakalandığımızı söyleyebiliriz. Fakat, e, olumlu yönleri de var. E, devletimiz çok ciddi ve, e, çabuk reaksiyon gösterdi. Biliyorsunuz Sayın, e, Cumhurbaşkanımız ilk, e, Ekonomik İstikrar Kalkanı programını on sekiz Mart'ta açıkladı. Orada endüstriyel mutfak sektörü yer almıyordu. Biz on dokuz Mart'ta kendilerine bir bilgi notu ilettik. Aynı bilgi notunu yine Sanayi Bakanımıza, Ticaret Bakanımıza ve Maliye Bakanımıza da ilettik. Sağ olsunlar bunu çok ciddi bir şekilde dikkate aldılar ve yirmi dört Mart'ta açıklanan, e, aynı istikrar paketi, e, programında endüstriyel mutfak sektörü de ilk defa ülkemizde bir sektör olarak, bağımsız bir sektör olarak kabul edilip mücbir sebep kapsamına alındı. Bu yüzden de, e, huzurlarınızda hükümetimize ve devletimize ayrıyeten teşekkür ediyorum.
Buradaki destekler ne katkı sağladı size? Biraz daha açarsanız.
Şimdi şöyle biliyorsunuz, hem vergi hem de ötelenmesi durumu söz konusuydu. Bu kapsamda bizim sektörümüz de bu ötelemelerden faydalanabilecek durumda. Fakat maalesef e, kamu bürokrasisinde e, ufak bir tıkanıklık söz konusu. Biz üyelerimizin N A C E kodları hep farklı ürünler ürettikleri için farklı pozisyonlarda, farklı numaralarda adlandırılmış durumda. Dolayısıyla da e, üyelerimiz vergi dairelerine başvuru yaptıklarında N A C E kodlarına bakarak e, kendilerini endüstriyel mutfak sektöründe e, faaliyet gösteren firma olarak, üretim yapan firma olarak tanımlayamıyorlar. Bununla ilgili Gelir İdaresi Başkan, Başkanlığımızın önergesi oldu geçtiğimiz günlerde. N A C E kodlarının düzenlenmesi ve üyelerimizin bu sektörde faaliyet gösteren firmaların gerek kapasite raporları gerek ihracat bilgileriyle vergi dairelerine başvurup burada kurulacak komisyon dolayısıyla da komisyon vasıtasıyla da bu mücbir sebep kapsamına alınması kararlaştırıldı. Bununla ilgili biz dernek olarak da üyelerimiz olarak da çok ciddi çalışmalar yapıyoruz ve bu sürecin bir an önce, önce e, tamamlanmasını istiyoruz. Çünkü biliyorsunuz ay sonu gel e, vergi tahakkukları, sigorta tahakkukları e, oluşacak. Diğer taraftan da üyelerimizin çoğu e, bu K G F kredilerine başvurmuş durumda. Oradan sonuçlar bekleniyor. Dolayısıyla bu kredi e, bekleme sürelerinin olumlu sonuçlanması durumunda yine bankalar vergi borcu yoktur, sigorta borcu yoktur yazısı isteyecekler. Dolayısıyla burada bir e, anlaşmazlık ve kafa karışıklığı olmasını istemiyoruz. E, kamu bürokrasisinden biraz daha destek bekliyoruz ama ortada bir gerçek var. Sayın Cumhurbaşkanımız sonuçta böyle bir karara imza attıktan sonra gerisi zaman içinde çözülecek diye bir teferruat olarak görüyoruz.
Mücbir sebep sonuçta en azından bu süreçte biraz daha e, kayıpların e, ertelenmesi açısından da bizim için iyi oldu diyorsunuz. Peki e, ihracatta yanlış bilmiyorsam en büyük ortağınız Avrupa, doğru mu?
Evet, yüzde elli elli orada aslına bakarsanız Avrupa'dan Pakistan'a kadar Orta Doğu, Afrika'nın tamamı yüz elli ülkeye ihracat yapan bir sektörüz. E, ve Avrupa'da müşteri beklentileri ve beğenilerine uygun olarak kalitede ürünler üretirken yine Orta Doğu'da anahtar teslim projeler, yine Afrika'da anahtar teslim projeler ve bayiler üzerinden, e, distribütörler üzerinden tüm dünyaya ihracat yapıyoruz. Diyoruz. Biraz Amerika kıtasında zayıfız. Onunla da ilgili e, Mayıs ayında Chicago'da fuara katılacaktık. Fakat bu pandemi dolayısıyla o da e, ertelendi. İnşallah önümüzdeki yıllarda Amerika pazarından da çok ciddi pay almayı istiyoruz. istiyoruz. Çünkü Çin'in e, bu sektördeki ihracatı yetmiş altı milyar dolar ve bunun yüzde elli beş altmışı sadece Amerika pazarına gidiyor. E, şu andaki politik ve ekonomik durumdan öteri de ötürü de Çin'in boşalttığı o pazar boşluğuna Türk ihracatçıları rahatlıkla e, talip olacaktır.
Peki burası önemli. Aslında buraya gelecektim biraz daha. Yani benim merak ettiğim hem şu an e, ihracat ortaklarınızla nasıl temas kurduğunuz hem de e, fuar dediniz. Örneğin e, sizin gibi e, ihracat odaklı sektörlerde biraz daha şu an e, dışarıdan talebin artması ve bu süreçte online temaslar kurarak biraz online işbirlikleri artırmak gündemde. E, yani bu süreç size ne öğretti? Özellikle ihracat noktasında ne gibi adımlar atıyorsunuz? Çünkü e, en yakın ortağımız Avrupa, evet Türkiye olarak, ama Avrupa'da da işler iyi gitmiyor. E, dolayısıyla e, bu açıdan biraz daha önemli.
Evet.
Yani hem ihracatı bundan sonraki sürede açmak hem de ortakları da kaybetmemek adına.
Elbette e, sonuçta ortaklarımızla aslında ilişkilerimiz bu süreçte pekiştiğini söyleyebiliriz. Çünkü şimdiye kadar yaşadığımız farklı krizler, ekonomik krizler e, sadece küresel değil, lokal ya da bölgesel olabiliyordu. Fakat burada bir pandemi söz konusu. Hepimizin birbirinin, hepimiz birbirinin dilinden anlıyoruz. Bunu rahatlıkla ifade edebilirim. Onlar da iyi niyetli hayatın normale dönmesini bekliyorlar. Ötelenen ya da iptal edilen siparişler oldu ama özellikle Avrupa'daki partnerlerimizden hiçbir şekilde bu anlamda bir kesinti ve işler normale döndüğü zaman eskisinden daha fazla, daha fazla birlikte çalışacağımız yönünde bilgiler ve temenniler alıyoruz. Bu anlamda oldukça mutluyuz.
Peki bundan sonraki süreçte e, talepleriniz nedir? Yani en azından siz kendi özelinizde talepleri söylediniz ama üç aylık ve altı aylık yakın dönem planlarınızda pandemi sürecinde neler yapacaksınız?
Açıkçası her şirket olduğu gibi her sivil toplum kuruluşu kısa, orta ve uzun vadeli hedefler e, belirler. Fakat bu pandemi e, dolayısıyla bizler kısa, çok kısa ve acil hedeflere odaklanmış durumdayız. Önemli hedefimiz altmış bin çalışanımızın sağlıkla e, bu süreci atlatması, hiçbirinin bundan zarar gelmemesi, ülkemizin de mümkün olduğu kadar kısa sürede ve en az zararlı bu süreci atlatmasını istiyoruz. E, Kısa vadeli hedeflerimizde de üyelerimizin bu N A C E kodlarının düzenlenmesi dışında da özellikle, özellikle özel banka bekleyen, bekleyen kredi, kredi sonuçlanmasını ediyoruz. Çünkü bu anlamda gerçekten gerçekten yirmi yıla baktığında elinden gelen sektörlere, tüm sektörlere destek olması için yaptığı çabaların bir benzerini maalesef özel bankalardan göremiyoruz. Sanki bir şekilde hepsi anlaşmış ve beraber hareket edermiş gibi bir çalışma içindeler. En son B D D K'nın cumartesi günü yaptığı açıklama bize biraz daha ümit verdi. Çünkü özel bankaların da bu süreçte taşının elinin altına koyması ve sektörü hayatta kalmak için gerekli destekleri sunması gerektiğine inanıyoruz.
E, Güçlü Bey, sesiniz başta gitti. E, ben özellikle somut e, üyelerinizde var mı e, bu süreçte sıkıntı yaşayan özel bankalar tarafında e, geri ödemeler noktasında borçlar ya da işte e, ertelenme noktasında borç talepleri, bu şekilde sıkıntılar var mı? E, onu öğrenmek istiyorum.
Açıkçası sizinle yayına bağlanmadan biraz evvel bir üyemiz aradı. Gerçekten anlattıkları bizi çok üzdü. Bırakın hazinenin bir şekilde kefil olduğu K G F kredilerine ulaşıp ve faizi karşılığını bunu kullanmayı, mevcut müşteri çeklerindeki olumsuzluklardan ötürü kredi, kredilerin kapandığı, K M H hesaplarının dondurulduğu, bu çeklerin daha vadesi gelmediği halde yerine nakit ya da başka çeklerle kapatılması gerektiği gibi taleplerle karşı karşıya geldiklerini belirttiler. Bu maalesef sadece özel bankalar tarafından geliyor. Bununla ilgili çok ciddi bir şekilde bence devletimizin belli başlı kurumları gerektiğine inanıyorum. Çünkü bu hepimizin yaşadığı bir sıkıntı. Sektörlerin sadece bir kısmının elini taşın altına koyması doğru değil. Sonuçta bu aşama geçecek. Bir iki ay sonra her şey normale dönecek ve biz hepimiz işletmelerimizi tam kapasite çalıştıracağız. Tekrar hayatı rayına sokacağız. Bu arada da yıl sonu geldiğinde özel bankaların yine bundan faydalanarak milyarlarca lira kar açıklaması hem adil hem ahlaki değil diye düşünüyorum.
Peki ben son olarak ihracat tarafında da hedeflerinizi merak ediyorum. Yani bu işin Haziran'dan sonra açılacağını varsayarsak şu an en iyi ihtimalle en azından ikinci yarı senaryoları için hem ihracat hem üretim hem iç pazarda hedefleriniz neler? Geçen sene üç buçuk milyar dolarlık bir ihracat fazlasından bahsettiniz, döviz girdisinden. Burada nasıl bir fırsat var? Yani bu sene için hedefleriniz neydi? üç buçuk milyar doların üzerine çıkabileceğiniz rakamlar. Amerika pazarına açılmaktan bahsettiniz. Olursa nasıl bir e, döviz girdisi olur Türkiye açısından e, ve tabii ki iç pazarda da hedefleriniz neler?
Öncelikle şunu söyleyeyim, üç buçuk milyar dolar yaklaşık geçtiğimiz yıl ülkemizin verdiği dış ticaret açığının yüzde onu gibi bir rakamdı. Biz Ocak ayında e, Sayın Ticaret Bakanı Yardımcımız e, Rıza Tuna Turagay ile yaptığımız e, görüşmelerde ve toplantılarda önümüzdeki on yıl içinde bu üç buçuk milyar doları on milyar dolar ticaret fazlasına çıkartma hedefi belirledik. Burada birinci hedefimiz Amerika pazarı ve tüm Avrupa, Balkanlar, Orta Doğu ve Afrika pazarından daha fazla pay almak yönündeydi. Ben, e, ben de sizin gibi Haziran ayında işlerin normale döneceğini düşünüyorum ve Ramazan bir fırsat. Ramazan'da normalde yine bir şekilde ekonomide durgunluk olur. Şu anda bu sürecin Ramazan'a gelmiş olması, Ramazan ayında da durgun geçerek hem kendimizi toparlamamız hem de bu pandeminin etkilerinin azalması açısından bir fırsat olacak diye düşünüyorum. Birinci hedefimiz şu anda on haftaya geldi bu krizden etkilenme sürecimiz. Ramazan'da on beş on altı hafta edecek. Dolayısıyla biz eğer geçtiğimiz yıl verilerini yakalarsak aslına bakarsanız yaklaşık yüzde yirmi yirmi beşlik bir büyüme sağlamış olacağız kümülatifte. Birinci hedefimiz geç, geçtiğimiz yıl verilerini ve dış ticaret fazlasını yakalamak. Ondan sonra da on milyar dolarlık dış ticaret fazlası hedefimize e, koşmak için beraber organize olmak olacak.
Çok teşekkür ederim Güçlü Bey değerlendirmeleriniz için. TUSID Başkanı Güçlü Kaplangı ile beraberdik bugün. Endüstriyel mutfak sektörünü ve tabii ki sektörün koronavirüsten nasıl etkilendiğini, bundan sonraki süreci konuştuk.